Merhaba sevgili takipçilerim. Ahmet Baş Hakçı kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz sevgili takipçilerim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım iyilik, sağlık versin cümlemize. Her zaman söylediğim gibi Allah'ım iyilikten, sağlıktan, dürüstlükten, dostluktan ayırmasın bizleri diyorum. Sevgili takipçilerim, bugün Fatma Hanım ne yapacak? Bugün Fatma Hanım e, elmalı kurabiye yapacak sevgili takipçilerim. Burada dört tane elmam var. Kırmızı elma. Yıkadım elma, el, elmalarımı. Güzel temizledim. Ee, şimdi elmalarımızı soymakla başlayacağız ilk önce. Şunu çöpe atayım. Burada tabii ön hazırlığımı yaptım. Malzemelerimi hazırladım. Ee, burada e, elmalı kurabiyemin içine koyacak olduğum tereyağımı dışarıya aldım ama benim e, evim çok soğuk olduğu için, mutfağım çok soğuk olduğu için ne kadar önceden dışarıya aldıysam da yumuşamadı. Hafif bir fırında, fırını ısıttım, elli dereceye aldım. Fırının içine koydum, yumuşamasını sağladım. Burada bir paket e, tereyağım var. Şöyle bir bardakta sıvı yağ koyuyorum sevgili takipçilerim yağımı. Önce bunu bir koyayım böyle kenarda bekleteyim onu hamurumu yapana kadar. Evet, bunu şimdi böyle kenara alayım, hamurumu yaparken kullanacağım onu. Dediğim gibi şimdi elmalarımızdan başlayalım. Önce elmalarımızı tabii pişireceğiz. Dört tane kırmızı elmam var. Şöyle elmalarımızı soyalım. Bir tane soyayım, rendeleyeyim. Tabii elma beklemeye de gelmiyor sevgili takipçilerim. Ee, kararıyor. Biraz e, elimi hızlı tutmaya çalışacağım. Hızlı yapmaya çalışacağım. Şöyle bir tane soyduk. Şöyle şu tarafa alayım. Gözüküyor. Şimdi hemen bir tanesini rendeleyeceğim. Hem de sizlerle beraber hem sohbet edeceğiz, hem de elmalı kurabiyemizi sizlerle beraber yapacağız. Evet, elmamı rendeledim, bir tane elmamı. Şimdi <clears throat> geriye üç tane elmam var. üç tane elmamı da soyup aynı bu şekilde rendeleyeceğim. Şimdi bu e, rendelemiş olduğum elmalarıma şöyle bir çay bardağı da şeker koyuyorum sevgili takipçilerim. Şekerini de koyayım. Bardağımı şöyle alayım kenara. <clears throat> Şimdi dediğim gibi sizlerin de zamanınızı almayayım. Sizleri sıkmadan şimdi bu üç elmamı da soyup rendeleyeceğim. Dediğim gibi e, bir çay bardağı da şeker koydum.
Evet sevgili takipçilerim, elmalarımı ocağıma aldım. dört tane elmamı soydum, rendeledim. Bir çay bardağı şeker koydum. Şimdi elmalarımızı suyunu bırakıp tekrar suyunu çekene kadar, tabi içine bir çay bardağı da şeker koyduk. Kendini salına, salacak, ondan sonra suyunu çekecek, kendini toparlayacak. Biraz böyle pişireceğiz elmamızı. Ondan sonra içine e, bir çay kaşığı tarçın koyacağım ama e, piştikten sonra biraz daha pişecek. Altını kapattıktan sonra bir çay bardağı, pardon bir çay bardağı diyorum. Bir çay kaşığı tarçın koyacağım. Bir pakette küçük paket fındığım var. Bir pakette fındık koyacağım içine sevgili takipçilerim. Şimdi önce elmalarımızı yapıyoruz ki elmalarımız başka bir kaba alacağım. Soğuyacak harcımız. İşte suyunu saldı. Böyle pişireceğiz onu. Dediğim gibi bir çay kaşığı e, tarçın koyacağız. Bir pakette fındığım var. Küçük bir paket. Onu içine ilave edeceğim. Ceviz de kullanabilirsiniz sevgili takipçilerim. Benim fındığım vardı. Fındık kullanacağım. Tabi arzuya bağlı. Yaparken neyi arzu ediyorsanız onu içine koyabilirsiniz. İster fındık, ister ceviz. Evet, bayağı suyunu saldı elmalarımız. Şimdi böyle biraz daha pişecek elmalarımız sevgili takipçilerim. Evet, elmalarımız pişti, suyunu çekti, altını kıstım. Şimdi ne yapıyorum? Dediğim gibi piştikten sonra ilave ediyorum. Şöyle bir çay kaşığı dolusu tarçın. Başka da koymuyorum. Sadece bir çay kaşığı koydum. Şimdi onu bir karıştırayım. Bu tarçının kokusuna da bayılıyorum. Çok hoş bir aroması var, kokusu var. Bir çay kaşığı koydum. Tabii fazla da koyarsanız daha çok baskın olur kokusu. Çok baskın olmaması adına bir çay kaşığı koydum. Şimdi altını tamamen kapatıyorum sevgili takipçilerim. Fındığını ilave ediyorum. Fındığını da ilave ettim. Şöyle bir karıştırıyorum. Pişerken ben fındığını koymuyorum. Ee, piştikten sonra koyuyorum. Niye öyle yapıyorum? Fındığı içine yumuşamasın istiyorum yani. Yumuşayıp böyle e, şey e, tadı gitmesin, o fındığın kokusu gitmesin diye Piştikten sonra koyuyorum. Daha da güzel oluyor öyle. Şimdi fındığımı şöyle küçük bir borcamım var. Fındığımı diyorum, harcımı pardon. Kabıma aktarıyorum ki soğusun diye. Pardon, elim yandı. Şöyle sıvıralım hepsini. Malzemeyi ziyan etmeyelim. Evet. Tenceremi şöyle kenara alıyorum. Şöyle şurayı da şimdi sileyim. Evet. Şimdi evet. Şöyle borcamı aldım ki soğumasını sağlayacağım. Şimdi bunu böyle soğumasını sağlayacağız sevgili takipçiler. Evet sevgili takipçilerim. Şöyle elmalı harcımızı, fındığını koyduk, tarçınını koyduk, pişirdik. Soğuması için şöyle bir kabıma aldım. Bu şimdi burada soğusun. Biz elmalı kurabiyemizin hamurunu yapmaya başlayalım. Şimdi dediğim gibi bir paket tereyağımı dışarıya almıştım. Evim ve mutfağım çok soğuk olduğu için yumuşamamıştı. Ben ona bir çay bardağı sıvı yağ, sıvı yağ ekleyerek fırında, fırınımı elli dereceye aldım. Fırına sürmüştüm. Şöyle yumuşattım onu. Şimdi onu kabıma alıyorum. Bir paket tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağ. Onu şimdi kabıma alıyorum. Şöyle gözüküyor mu? Evet. Yumuşadı. Şöyle sıvıralım içine. Yazık olmasın. Şöyle hepsini. Evet. Kabımıza aldık. Şimdi ne yapıyoruz sırasıyla? Bir su bardağı hepimizin evinde bulunan klasik su bardaklarımızla pudra şekeri. Onu kaldıralım. Şöyle oda sıcaklığında dışarıya aldım. Oda ısısında bir çay bardağı yoğurt. Taze yoğurt olsun, ekşi olmasın yoğurtunuz. Yoğurtumu alıyorum içine. Ondan sonracığıma bir tane yumurtamız var. Yumurtamızı içine kırıyoruz. Evet. Buharlandı buralar. Camı kapattım. Soğuk gelmesin diye. Şimdi malzememizi şöyle ben elimle yoğuracağım. Hiç bu kap şeylerle yapamam. Şöyle elime alacağım. Elimle. Onu da içinden çıkartıyorum. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Elimle şöyle tüm malzemeyi önce bir birbirine yedireceğim sevgili takipçilerim. Evet.
Şimdi sevgili takipçilerim, bir de şunu söylemek istiyorum. Bu elmalı kurabiyeyi e, değişik değişik tariflerde yapan ev hanımlarımız var. E, değişik değişik modellerde yapan ev hanımlarımız var. Ama ben çocukluğumdan beri şöyle on üç on dört yaşındayken daha da küçüktük, mutfağa girmiştik. Bu bizim ablamla beraber yapmış olduğumuz genç kızken ablamla çok sık yapardık biz bu elmalı kurabiyeyi. Hatta o zamanlar e, böyle e, elmalı e, kurabiye, elmalı tart yapmak için kalıplar yoktu. Böyle helva kapları vardı, ufak tepsiler. Onlar boşaldığı zaman onları biz atmazdık. O küçük tepsilerde yapardık. Hamurunu koyardık, içine harcını koyardık. Üstüne de ablamla birlikte örgü yapardık hamurda. Ablacığım, sana da buradan selamlar olsun. Öpüyorum seni güzel yanaklarından. Yani dediğim gibi e, şimdi bunu değişik değişik yapan hanımlarımız var. Niye buna değindim? Ben bunun orijinalini bu şekilde biliyorum. Şimdi bunu e, bazı ev hanımlar yapıyor, içine şey koyuyor, nişasta koyuyor. Ben hiç nişastalı yapmadım. E, yani nişastalı, e, içine nişasta koyursa bence orijinal olmadığını düşünüyorum. Bunun orijinali budur yani. Un koyuyorsun, tereyağı, pudra şekeri, bir tane yumurta, yoğurt. Yani budur orijinali bence. Öyle düşünüyorum ama yapanlara da saygım sonsuzdur. Ama bence orijinali bu şekildedir yani. Ben hiç şey koymadım yani, nişasta koyarak yapmadım sevgili takipçilerim. Ama dediğim gibi tabii yapanlara da saygı duyuyorum. Hiç yapmadım da yemedim de, bilmiyorum tadını. Belki daha güzel oluyordur. Onun, ondan da bir şey söyleyemem tabii. Ama bence orijinali bu şekildedir. Şimdi evet, hamurumuzu yoğurduk. Ne yapıyoruz? Buradan şöyle elimi şöyle bir toplayıp küçük bir tabağım var burada. O tabağımı alayım. Unumuzu da şöyle yavaş yavaş ilave edeceğiz. Gözüküyor mu? Şöyle alayım kenara. Evet. Unumuzu da bir anda koymayacağız. Çünkü sert bir hamur olmayacak. Şimdi unumu koydum. Kabartma tozumu ilave ediyorum. Şöyle içine atayım. Kabartma tozumu ilave ettim. Evet, onu da şöyle kenara alayım. Dediğim gibi ununu çok yavaş yavaş ilave edeceğiz. Yumuşak bir hamur olacak. Sert bir hamur olmayacak. Ee, sert hamur olursa kurabiyemiz güzel olmaz. Lezzetli olmaz. Unumu yine elekledim. Yani eleklenmiş unla e, yapılan kurabiye, pasta, tatlı türü şeyler e, daha güzel e, oluyor yani sevgili takipçilerim. Evet. Şöyle hamurumuz çok güzel oluyor. Dediğim gibi yavaş yavaş, bir anda koymuyoruz. Şöyle elime de alayım.
Geçen arkadaşıma gitmiştim. Ona da buradan selamlar. Öpüyorum onu. Elmalı kurabiye yapmıştı. Ee, çok güzel olmuştu. Dediğim gibi aynı orijinal tarifiyle. Çok da lezzetli olmuştu. Severek yedim. Ellerine sağlık tekrar buradan. Selamlar olsun. Evet, unumuzu eklemeye devam ediyoruz bu şekilde. Şöyle döndüre döndüre etrafını toplaya toplaya. Evet, ben böyle hamurumu toplamaya devam edeyim. Sizleri sıkmadan. Evet sevgili takipçilerim. Hamurumuzu yoğurduk. Şöyle yumuşacık bir hamur elde ettim. Zaten istediğim kıvam da buydu. Şöyle. <clears throat> Şimdi ne yapıyorum? Masama azıcık un alıyorum şöyle. Hamurumu alıyorum masama. Şimdi burada da böyle bir küçük toparlıyorum hamurumu. Çok güzel oldu hamurumuz. İnşallah kıvamı da güzel olacak diye düşünüyorum. Şöyle hamurumu önce bıçağımı şuradan alayım. Şöyle bir. Şöyle bir böleyim onu önce. Şöyle böldüm. Şöyle böleyim onu. Kaça böldük? dört beşe böldük. Şimdi yine şöyle azıcık bir un serpeyim alt tabanımıza. Şöyle açalım. Tabii tepsimizi de <clears throat> hazır edelim bu arada. Şöyle açayım. Kalınlığı aynı ölçüde olsun.
Tepsimizi de fırınımızdan çıkartalım. Şöyle. Tepsimizi yağlamıyoruz. Yağlı bir hamur olduğu için tepsimizi yağlamaya gerek yok. Ve bir tane küçük kapak alacağım. Şöyle tencere kapağı. Evet. Şöyle bir tencere kapağıyla gözüküyor mu? Evet, gözüküyor. Şöyle bir tencere kapağıyla kesiyorum. Şöyle kestim. Kenarını alıyorum. Şöyle. Şimdi modelini vereceğimiz için inşallah yapışmaz. Şöyle bıçakla keseyim. Şöyle bir kestim. Şöyle de yine bir kesiyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Harcımızdan alıyoruz. Şöyle biraz. Şöyle koyuyorum ve şöyle çeviriyorum. Şu şekilde sevgili takipçilerim. Tepsimi alıyorum. Ben biraz büyük yaptım onları. Çok da minik minik olmasın dedim. Şöyle. Tabii istediğiniz modelde bunu yapabilirsiniz. <clears throat> İstediğiniz modelde yapabilirsiniz. Şöyle çeviriyorum. Şöyle tepsime alıyorum. Şöyle ucunu düzeltelim. Bu şekilde yapmaya devam edeceğim. Evet sevgili takipçilerim. Diğer son bir şurada bir, bir parça hamurum kaldı. Tepsim dolmak üzere. Tepsimi şöyle yaptım. Şu şekilde. Son bir parçayı da yine sizlerle beraber yapayım. Önce şöyle bölüyorum. Gözüküyor mu? Şöyle masamı azıcık daha aşağıya alsam tam gözüküyor. Bir böldüm. Tekrar bir daha bölüyorum. İlk yaptıklarım biraz büyük oldu. Onun için bunları şimdi şöyle dörde böldüm ya. Tekrar bir daha bölüyorum. Böldüğümü. Büyük oldu olursa da e, görünüşleri güzel olmuyor. Şimdi içerilerini koyalım. Şöyle bir kaşık bir kaşık. Harcımız bol olsun. Şöyle. Tepsimiz doldu zaten. İkinci bir tepsi yapabilirim. Elim hiç aza gitmez. Onun için Fazla oldu, olsun. Sonuçta yiyilen bir şey. Zarar çekmeyeceğiz onu. Yiyeceğiz. Evet, hepsini koyduk, paylaştım şöyle. Şöyle elimi ucunu sileyim. Şöyle bıçağın ucuyla kaldırıyorum. Yağlı bir hamur olduğu için. Şu şekilde. Tabii başka modellerde de yapabilirsiniz. Ben bu modeli çok seviyorum. Şöyle aldım. Şuraya koyuyorum. Yine aynı bıçağın ucuyla şöyle kaldırıyorum ucunu. Fırınımı yüz seksen dereceye aldım sevgili takipçilerim. Şimdi yüz seksen dereceye ısıtıyorum fırını. Isınmış bu fırına süreceğim kurabiyelerimi. Şöyle ayarlayayım. Ee, eğer ısıtılmamış bir fırına sürerseniz şu şekilde kurabiyelerimiz daha e, yayvanlaşır. Evet. Bu tepsimi bitirdim. Şimdi onları e, ikinci bir tepsime yapıp hazırlayacağım. Bunu şimdi sizlere bir göstereyim. Şöyle elmalı kurabiyelerimiz bu şekilde. Şimdi fırınım ısınıyor, dediğim gibi ısınsın. Diğer tepsimi alayım. Geriye kalan hamurumu, harcımı, malzemem var burada. Bir parça daha da hamurum var. Onu da ikinci tepsime yapıp hazırlayacağım. Şunları da yine sizlerle birlikte yapayım. Yapması basit. Şöyle şu şekilde içine koyup şöyle döndüre döndüre şöyle içinin elmalı harcını da bol tuttum sevgili takipçilerim. Şu şekilde fırınımız ısınsın. Evet. Onları da yaptım. Diğer hamurumu da şöyle masama alayım, hazırlayayım. Diğer parçamı. Zaten iç harcım denk gelecek. Hamurumuz zaten çok güzel oldu. Şöyle açalım onu da. Şöyle. Evet. Çok güzel bir hamur oldu.
Kalınlığı eşit olsun, ona özen gösterelim. Şimdi kapağımızla keselim. Kestik. Kenarını alalım. En son kenarını kendi elimle bir şekil verip onları da değerlendireceğim. Aynı şekilde. Önce bir kesiyorum dörde. Dörde kestim. Tekrar o kesmiş olduğum parçayı ikiye bölüyorum. Tekrar. Tekrar bölüyorum. Evet. Şimdi eşit bir şekilde elmalarımızı bölelim. Fırınımız da ısınıyor dediğim gibi. Sıcak bir fırına süreceğiz kurabiyelerimizi. Ki şimdi önce yüz seksen dereceye ısıtıyorum. yüz seksen dereceye ısım geldikten sonra yüz elli dereceye düşüreceğim. Pişme derecesi de çok önemli. Çok pişirmeyeceğiz sevgili takipçilerim elmalı kurabiyeyi. Hafif üstü kızarınca kurabiyelerimizi alacağız. Çok pişirmeyeceğiz. Şimdi yine bıçağımın ucuyla şöyle kaldırıyorum. Bunları da yapalım sizlerle. Fırınımız da ısınıyor. Şöyle koyalım. Hızlı bir şekilde. Evet. Hamur o kadar güzel oldu ki durdukça kendini bırakıyor. Yağlı bir hamur olduğu için. Evet. Böyle sevgili takipçilerim. İkinci tepsim de dolmak üzere. Şimdi fırına süreceğim elmalı kurabiyelerini. Evet sevgili takipçilerim, elmalı kurabiyelerimiz oldu. Şimdi fırından birinci tepsimi alıyorum. Şöyle koyuyorum kenara. İkinci tepsimi fırınıma sürüyorum. Evet. Şöyle birinci tepsimizi bir daha göstermek istiyorum. Şu şekilde. Elim yanmadan şöyle yakından sizlerle paylaşmak istiyorum. Çok güzel oldu. Hafif üzeri kızarmaya başladı, pembeleşmeye başladı. Fırından çıkarttım sevgili takipçilerim. Çünkü elmalı kurabiye çok kızarmak almaz. Şimdi ne yapıyoruz? Burada pudra şekerim var. Üzerine Şöyle küçük eleğim yok. Şöyle pudra şekerimi koyuyorum yavaşça. Şimdi üzerine hafifçe dokunarak pudra şekerlerimi eliyorum. Evet. Bir daha göstermek istiyorum yakından. Şu şekilde sevgili takipçilerim. Şöyle. Bir de şöyle göstermek istiyorum. Kokusunu almanızı isterim. Şöyle koyuyorum. Altını göstermek istiyorum bir tanesinin. Şöyle kaldırıp kaldırıp şöyle altını göstermek istiyorum sevgili takipçilerim. Gözüküyor mu? Altı da kızarmış. Çok güzel oldu. Dediğim gibi ikinci tepsimizi de fırına sürdük. Elmalı kurabiyemiz böyle. Yaptım, sizlerle paylaştım sevgili takipçilerim. İnşallah elmalı kurabiyemi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz, videomu da sonuna kadar izlediyseniz, abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Ee, bol yorum, e, bol beğeni yapmanızı rica ediyorum. Bu kardeşinize, bu ablanıza destek olmanızı canı gönülden rica ediyorum sevgili takipçilerim. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bizlerle kalın.